Ateşin var mı bu cehennemde? Kalemim kağıdım o çevrenlerde. Can evim cansız, maneviyatı vicdansız. Kaybetti kaç kere hakkı, dokuz canına da kıydı. Kaybetti kaç kere hakkı, dokuz canına da kıydı. Kaybetti kaybetti kazandı sonunda, sözlerinde haklı çıktı. Sırtından sırtlanları sırdı, etrafı sarılı, çıkışlar kapalı. Sıvışmaz yalnızlık yaramış, nasırlı kalp açamaz artık, çek kopar parçamı. Çok normal yapardım yerinde ben olsam, tek ortak noktamız yaşama sarılmak. Olmak olmamaktan on kat daha kıyak olsam trapez oyuncak bana zarar. Onlarcası düştü yoluma yanımda, korkaklaşıp ürktü sonunda. Kolay sanıp güldü çocukça, çok aptalın düştüğü tuzak. Ben olmak sendromu adı. Olduramadım, olmaz. Kimse yerine koyamadım. Ol ol ol, ne olursun yanımda, manasızlaşırım anında yoksa. Dönmedin sevgilim, geri dönmedin. Deliler gibi özledim, bıraktın beni gök gibi. Söyle niye geri dönmedin? Göm bendeki senleri, sök çek geri ektiğin her şeyi. Talihim döndü sen dönmedin. Öyle haller içindeyim ki çıkartamadı sevgi, sigara yakıp dedim yıkılmayacağım ki bıkkınım ama sebebim senin için değer her birine kalacağım değil. Kalacalı bulacalı deri kemik kalmadı. Görme işini şerefine kanaladı bu bir bacak bacak üzerine at Allah'ımı nefis. Yakışanı yapışına kayıtsız kalış rapim. Dönmedin, sigarayı bile gör seni, dön gel geri eskisi gibi öp beni. Görkeminin etkisinde şu gözlerim, böyle bir şey görmemiştim. Özbenliğim ön sezimken mahrumum sana söyle niye. Ört geçmişi ya kibritle, tüm hataları kökten temizle. Olduramadım, olmaz. Kimse yerine koyamadım. Ol ol ol, ne olursun yanımda, manasızlaşırım anında yoksa. Dönmedin sevgilim, geri dönmedin. Deliler gibi özledim, bıraktın beni gök gibi. Söyle niye geri dönmedin? Göm bendeki senleri, sök çek geri ektiğin her şeyi. Talihim döndü sen dönmedin. Öyle haller içindeyim ki. Ateşin var mı bu cehennemde? Ateşin var mı Bu cehennemde ateşin var mı? Cehennemde.